Mesut geldi. Dur bakayım Mesut şimdi ne sürprizler yapacak bize. Adamı da zor durumda bırakmayalım ha.
Evet yaşa.
Görün işte. Teşekkür ederim Mesut.
Evet bas bas bas.
Mesut ben seni de şimdi P K alacağım canım.
Levent teşekkür ederim.
Biraz daha kilo ver. Aynen. altmış kilo olayım. altmış altmış. Şimdi fiziğim
Arkadaşlar Yazgül kaç kilo yaz kurban? Tabii Yazgül olacak.
yetmiş. Ama herhalde yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç var.
Na na valla tip mi bada zafr tena zafi çünkü kalça malça da orijinal ha zafrında.
Hmm, evet. Herkes fiz, kalçalarımı çok beğeniyor fiziği. Herkes bana diyor diyor yapma ne yok dedim. O Allah'ın verdiği şeydi. Şimdi göbek gidince zaten ortaya çıkıyor aşkım.
Kesinlikle. Belin de ince ya. Be, de biraz derpiyete ama ahıra ser kalçete ama çap biçim rast batama Yazgül.
Heh.
Bra derpiye işi ne? Keşan derpiye takukruş keşke şalvarın olaydım Yazgül.
Tamam zaten o şarvardır aşk.
Biraz derpiye ama takura mukhukra çap biçim <laughs> rast batama. Nav top.
Kızı sevgilim var olsa hoca. Tu çok sadece. Benim bir sevgilim olsa bana öyle demese nasıl öyle diyor aşk o.
Çima nejim خوش کت خوش کم نینه.
İtifat ediyor arkadaşlar. Diyor keşke senin şalvarın olaydı. Ben üstünde olsaydım. Ay aşk sen kadınsa olur mu şöyle şey? Erkek değilsin ki.
Çık.
<laughs>
Hatta iltifat açtık iltifat acı iltifat acı femnaka ya Rabbi ya Rabbi ya Resul.
Yok arkadaşlar dalga geçme, doğru söylüyor. Fiziğim güzel Allah var yani. Benim fiziğim çok güzel. Kız diyor ki yani çok.
Ya ben neye dalga geçeceğim? Kız ortada. Manken gibi bir kadın. Azıcık kilosu var. Onu da verdi mi hepinizden dört dörtlük güzel olur. Niye kıskan? Asıl kıskanılacak tek kişi varsa onlardır. Sizler siz kadını kıskanıyorsunuz.
Aynen öyle. Helal olsun sana aşkım.
Benim arkadaşımdır.
Helal olsun sana.
Ben doğruya doğru konuşuyorum. Ee, Adem kızın biraz kilosu var.
Doğru söylüyor.
Kaç tane çocuğu var onun. Baksana kaç tane çocuk doğurmuş. Merhaba kız hayda saliye.
Teşekkür ederim. Sen öyle.
Valla kıskanca haram jajatın acaba mahsus. Öpüyorum canım benim. Dikkat et kendine. Yazgülcüm.
Tamam aşkım. Teşekkür ederim. Öpüyorum seni.
Karada teclene kızına tezere kız karadayı.
Tamam aşkım seni seviyorum. Bunu bil tamam aşkım.
Sağ ol bir tane ben de seni Allah'ıma da Allah işine gücüne surat etsin.
Seni görüşürüz. Mesut isterse yayına gel seni alayım. Mesut buradaysa yayına gel ben seni yayına alayım. Tamam kızı gözüm yine ben eğlenince gözüm gidiyor. Bak bak kıza bak. Bak bak bak. Allah aşkına eğlenince bak gözüm değişiyor bak. Bu gerçek gözüm görüyorsunuz. Bak. Bu telefonuma bir şey olmuş. Tövbe estağfurullah. Kız ne oluyor gözüm içine? Gözüm rengi değişiyor. Kız yemin ederim bu telefonuma bir şey, bu telefonu sevmez. Ay bu kim kız? Ay bu ne kadar güzel. Aşkım sen, ben seni alayım. Demir dur bakayım bu kim?
السلام عليكم.
Aleykümselam aşkım ben başka bir arkadaşım alacak. O bana hakkını helal et vallahi başka kişi. Ee, sen gelecek misin seni alayım yayına ama bu renk yakışıyor bana değil mi kızlar? Les mi alsam acaba?
Mesut sen gelmiyorsa ben şey bir tane bayan istek atıyor onu alacağım kurbanı. Gelecek misin Mesut? Dur bakayım kim gelecek. Aşkım bekle seni alacağım yayına. Mesut arkadaşlar istek atma bir iki dakika lütfen. İstek bölümü kapatıyorum şu anda çünkü gerçekten görmüyorum. Şey orada yazıları görmüyorum. İstek o kadar var ki. Arkadaşlar şimdi Mesut'a bir şey söylemek. Mesut yerine gelmek ister misin? Yerine gelirse bana istek at, seni yukarı alayım P K yapalım. Gelirse seni alayım. Gelmiyorsa başka kişi alacağım kurbanı. Müsait değilim. Tamam canım. Başka zaman inşallah gelirsin. Tamam canım. Arkadaşlar hadi istek atın. Beni gözlerimi görünce yine çıldırıyorlar bunlar. Bunlar beni gözlerimi görünce diyor bu Yazgül'e hakaret edin. E ne yapayım benim gözlerim güzelse bana hakaret mi edeceksin? Sen ne kadar salak bir kadınsın ya. E ya erkeksen ya kadınsa çok salak bir insansın ha. Sen çok salak, çok kıskanç bir insansın. Arkadaşlar gözlerim böyle görünce diyor Yazgül'e hakaret edin. Yazgül'e gidin yazın. Yazgül'e keçel yazın diyor. Burada yazıyorlar. Benim gözlerime böyle bakınca ya. Yüzüme bakınca, gözlerime bakınca diyor Yazgül'e hakaret edin. Kız siz neyin kafasında yaşıyorsunuz? Kız gerçi siz bir şey yiyorsunuz değil mi? Bir şey yiyor musunuz siz arkadaşlar? Siz manyak, ben saç ekledim ya saçıma. Saç ekledim ben. Görmediniz mi? Ben şimdi kaç ay oldu? Bir iki ay oldu saç ekledim. Ama kolay kolay çıkmaz ki. Arkadaşlar tabii ki ben bunu söyleyeyim. Ben defalarca dile de getirdim. Ben yok tanıyayım. Herkesin saçı dökülebilir. Bu normal bir şeydi. Herkesin saçı dökülebilir. Herkese gördü. Ben bütün ben o kadar özgüvenim var ki ben sizi gibi yalan dolan bilmem ki. Ben hiçbir şeyi de saklama. Gördünüz siz arkadaşlar. Ben saçımı açtım size göstermedim mi? Allah aşkına Sevda Öyleke yayındaydık. Ben açtım gösterdim zaten bütün magazine paylaştı. Saçım evet saçım arkada vardı önü dökülmüş bir saç ekledim. Söyle ne var bunda, herkesin saçı dökülebilir. Saç nedir? Ben istese şimdi giderim bir tane peruk takarım gel burada oturayım elimi açarım. Saçım zaten çıkmış. Ben saç ekledim. Saç eklemeseydim olurdu. Ben mecbur ay ne göstereyim. Şimdi değil arkadaşlar. Biraz merak edip biraz sizin içinize dert olsun sonra. Şimdi değil. altı ay sekiz ay sonra göster. Daha yeni yeni çıkmış. Maşallah çok güzel olmuş. Ben nazara inanan bir insanım arkadaşlar. O yüzden siz bana çok hasret ediyorsunuz. Bana çok beni çok kıskanıyorsunuz. Beni bana çok hasret ediyorsunuz. Beni çekemiyorsunuz. Bunun farkındayım ben. O yüzden bu kadar kıskançlık yapmayın. Sinan teşekkür ederim. Beni bu kadar kıskanmayın canım. Arkadaşlar bu les gözü çok güzel. Ben bunu alayım mı? Bu rengi. Bana çok yakıştı. Evet bu renk çok güzel. Ben bu rengi alacağım kızlar.
Aynen. Sinan nasılsın, iyi misin canım? Teşekkür ederim hediye için. Arkadaşlar istek atabilir. Ben şimdi istek bölümlerine şu ben sanatçıları alacağım yani arkadaşlar. Sinan. Dur bakayım Sinan kim bu? Ben merak ettim. Kimdir bu? Sinan teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi istek bölümleri açıyor. Biz sanatçıları alıyoruz yayına. Dur bakalım kimi alalım. Bu da değil. Dur bir dakika. Birkaç tane sanatçı arkadaşlarıma istek atacağım arkadaşlar. Gel. Açtım sesi. Bekleyin arkadaşlar, biraz sabredin ya. Of sizi. Tamam. Ses açtım açtım. Ben şimdi şey onları engellemiştim ya arkadaşlar. Bir dakika onları açıyorum şu anda. Kubani Bey yayında, beni aramıyor. Yayında olduğum için beni aramıyor arkadaşlar. İyi yayınlar, sağ ol, teşekkür ederim. Dur bir dakika bekleyin. Yayın paylaşacağım arkadaşlar. Bir saniye bekle, size döneceğim, dur. Kimi alalım? Birkaç tane sanatçı alacağım, dur. Kimi alalım? Tamam. Başka kim var? Bir dakika. Kimi istiyorsa onu alacağım yani. Hı, birkaç tane paylaştım. Arkadaşlar şimdi ben size söyleyeyim mi arkadaşlar, ben yabancı kişiyi yayına almıyorum kızlar. Bunu da söyleyeyim. Yabancı kişileri ben yayına almıyorum Kubani. Neyse bu güzel kızı kırmıyor. Bu güzel kızı alayım. Çok masum duruyor. Merhaba aşko. Nasılsın?
Merhaba.
Üçlü yapalım o zaman. Hı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın, iyi misiniz arkadaşlar?
İyiyim abla, sen nasılsın?
Ben size bir P K yapacağım. Şimdi birkaç tane sanatçı arkadaşım var. Onlara istek attım.
Tamam.
Onlar gelirse onları yayına alacağım.
Biz çıkalım yani abla.
Yo yo bir P K yapak. Olur mu? Ben size alayım.
Tamam hadi atak abi, abla P K.
Bir P K yapalım arkadaşlar. Bekleyin.
İkili ikili mi yoksa herkes tek mi?
Efendim?
Ne oluyor?
Kızlar, arkadaşlar ben kızları yayına alayım. Kızlar yayında düşüyor.